Merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Ball Stickman oynuyoruz. İlk önce bir çekelim. Bakalım nasıl olacak. Bir bakayım zaten. Evet arkadaşlar. Geldim geri. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bakın o gelecek. Onun üstüne botla basacağım bir tane. Abi bot çok iyi bir şey ya. Hop. O kadar yerleri de gösteriyor ki zaten. Şöyle uçtum. Hop. Obam. Abi bunun üstüne bir tane uçtuğumuz zaman çok iyi oluyor işte. Olmasa. Hop gel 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 gel. Ben şöyle uçtum baba. Hadi bakalım. Zing zing zing. Zing. Hopam. Konsantre, konsantre, konsantre. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatıp geldim. Anam canım. Anam onun canı. Oo çok iyi bu da. Bakalım yine alacak yani. Çok güzel. Yeni bir silah seçelim. Evet, şöyle. Nereye koyalım? Sniper'ı koyalım. Bakın mini game var. Burada bombastic var. Çok seviyorum. Yani bir şey. Aha dur. İki player seçmişim. Ben tek kişi olduğum için bunu çünkü hard yapıyorum. Ben çünkü hard seviyorum yani. Hop yapıyorum. Onu bombanın yanına doğru çekiyorum. Ve bombaya çekiyorum zaten. Hop bang. Oysa uçan bombaya daha yakın. O yüzden onu kendime çekmeye çalışmayacağım ben. Şöyle hop bombastik yapıyoruz. İki. Huhu, no, hayır. Son anda beni yakaladı. Hayır ya, reklam. Arkadaşlar arada bir öyle reklam başladık. Bakın bu şöyle ışınlanmamıza yarar. Şöyle bir tane bu geriye gitsin bu. Onu, onu açalım. Şöyle pek yaparız. Abi bunun şeyi çok iyi ama ya. Bakın bombanın asıl harita asıl haritası burası zaten. Hop. Bombastik. Gel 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 bakayım. Hayır abi işte bu bu yüzden çok iyi ya. Gel bizimle. Hop ona bombastik yapıyorum.
Beş, iki. Whoop. Ten. Bak bana bir tane mavi gelsin. Evet, şu an normal gibi arkadaşlar. Ha. Bu, bu çok iyi. Bam diye bir tane canı azaldı şu an gördüğünüz gibi. Onu ben bomba patlamadan bile öldürdüm. Şöyle bir tane fırlat, fırlat, fırlat. Bakın bunun amacı şöyle dalmak abi. Bakın onu tuttum. Şöyle uzaklaştırıyorum. Sonra şuraya doğru uçuyorum abi. Ondan sonra uçtu zaten. O beni vurarak öldürdü ya. Tam bomba patlamıştı o da. Bakın. O kalkanı var. O kalkanı çekiyor. Kalkan çok iyi bir şey. Benim için çok. Yani benim şansım az anlamında. Şimdi şöyle uçarsak altı beş dört kaldı. üç iki bir sıfır patladı. Bomba patladı. Bomba patladı. Oy, yes, kazandım. üçe iki kazandım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir tane ninja yıldızı. Bu ninja yıldızı çok iyi bir şey arkadaşlar. Şöyle adamı yolluyorum pazara. Adam pazara yollamak istiyor şu an. Dur abi bak, bu tam bomba patlıyor şu an. üç, iki, bir. Hop kaçtım. Onu da oraya yolladım. O öldü kanka. Ben kazandım. Hop. Selamünaleyküm. Uy, çok iyi fırlattı bombayı. Ben de onun kafasına ninja yıldızı fırlatıyorum. Ve kafasına vuruyorum. Durun durun durun. Onun muz bananası çok büyük bir güç var. Eve doğru şurası kaçmak kullanmalıyım ya ben bunu. iki, bir, sıfır. Bomba patladı. Huh! Lan orada ne olduğunu bilmiyordum ki ben bombanı. Ne? Vur, vur, vur. Kaç. Bir tane put put. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bakın bakın bu ışınlatıyor bildiğin. Daha ben bunu bomba patlatmadan öldürüyorum ya. Bomba patlamadan. Baksanıza öldü. Şimdi testereke yapacağım. Testereke yapmaya geldiğimizde bir bunu Şöyle yaptığımızda çok kötü bir vuruşa sahip. Bakın. İşte bu yüzden çok seviyorum bunu ya. Aha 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 aha. Sonunda kazandım lan. Evet arkadaşlar, videomuza döndük. Hop bang. Abo çok kötü beni fırlattı. Şöyle yaparsak onun kafasına ışınlanırız. Hatta bunu bu çekip kötü vuruyor da. Arkadaşlar bakın. O, o gelsin yanıma. Ona mızrağı batıramazken. Bu nasıl bir uçuştu lan? Ona ben bombayı göndereceğim ama o da bana bombayı gönderecek. Patladı dibinde. Kazandım. Bunu izliyoruz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam da bana nasıl vuruyorsun lan sen? Gel la buraya. Hak bu. Bakın abi. Şöyle yapıp. Uy, kafasına bir tane vurdum, öldü. Bakın bu bombayı tutabiliyorsunuz diyor. Ama dur şöyle. Allah beni ne yapmasın. Sen ne lan? Hop diyoruz. Şöyle bombayı alıyoruz. Yolluyoruz bombayı. Şöyle yolladık. Yolladık onu. Sonra da buradan şöyle bir yol ke. Böyle bir yol ke. Buradan da böyle olsun. Hop kazandım. İşte bu oyun bu kadar kolay değil. Bazıları yapamıyor bunu. Hop diyorum, hop diyorum. Ben şimdi şöyle yolluyorum. Abi bu bumerang niye vuramıyor ya? Ya oyun niye kasıyor ya? Hop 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 hop. Uhu. Woo! Kaçtım. Çok iyi. Evet başlıyoruz. Şöyle bir tane vurdum o kafasına. Şöyle bir tane uçuş yolluyorum. Şöyle bir tane vuruyor. Yolladık onu. Havaya uçtu. Uçurdum. Buna var ya. Şöyle vuracağım ama. Hop. Kaç kaç kaç. Bomba patladı. Bomba patladı yüzüme. Şimdi yüz dört lira mıyız? Bununla bir de Battle Mode var. Ama şu an dur, onu boş veriyoruz. Yeni silah alabilir miyim? yüz dört lira var.
Lollipop koşmalıyım ya ben. Abi ben bir ilk önce kartı, kartı size göstereyim. Nasıl bir şey diye. Bakın şöyle. Adam öldü bile. Bir de şu an interneti kapatacağım. Kapatıyorum interneti. Kapattım. Çünkü şu an çünkü abi şu an çok fazla reklam çıkıyor. O yüzden şu an interneti kapattım. İnternetsiz oynanabiliyor zaten. Online oynanabiliyor. Biliyorsunuz. Şöyle rastgele atıyorum abi tekrardan. Aha öldü. Şimdi yeni silahımıza geçiyoruz. Ne silahı diyoruz? Böyle de diğer silahlar da var ama bakın şimdi ben potion alacağım. Bu ne işe yarıyor dersiniz? Bu şu an zehir. Aa, mor büyüme. Büyüyorsun buradan. Sonra tekrar zehir, zehir atıyorsun. Büyüyorsun, büyüyorsun, zehir atıyorsun. Büyüyorsun. Böyle çok güzel bir şey işte.
İnternette gezer.
Devam ediyoruz. Büyüme zamanı. Büyüme zamanı. Hiç gerek yok. Abi ben interneti kapattım. Evet, kapalı. Az önce niye reklam çıktı o zaman onu anlamadım ya ben. Neyse boş ver. Basıyoruz. Basıyoruz. Bak zehir basıyoruz. İşte böyle çok garip bir oyun. Bir tane büyü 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 bitmiyor. Oy, avucum kadar oldu la. El kolum kadar oldu artık. Ona şu an yani ne kadar ne kadar büyük, ne kadar kolay lan bu. Adam yumruklarımla ezdim yapıyorum. O büyüdüm. Hop bir tane zehir. Hop bir tane büyüme. Hop bir tane zehir. Hop bir tane büyüme. Ve hop bir tane zehir. Ve hop bir tane zehir daha. Ve hop bir tane büyüme. Ve hop bir tane daha büyüme. Kalkanla şey kapı. Kalkan oldu. Bende niye ona kalkan var la? Çok kolay ha. Öldürüyorum şu an. Abi tamam, bu sefer sana kolay. Bakın şimdi şöyle. Hop büyüme zamanı. Hop büyüme zamanı. Ah be, öldüm abi. Hop ding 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 ding. Selamünaleyküm.
Bir de arkadaşlar size soccer göstereyim. Ha, futbol. Kendisi. Abi gene iki kişilik olmuş ya. Bekleyin. Ha, hard yapıyoruz. Left yapıyoruz. Hop yapıyorum arkadaşlar şimdi burada. Sonra da bir tane vuruyorum kafasına bir gol atacağım. Ama ben kendi kaleme atacağım golü. Bir de adam attı golü ya. Bir de elle attı. Ama, ama burada elle atmak yasak değil arkadaşlar. Normalde yasak ya. Burada değil. Burası Superman Dual Superman. Hop. Hayır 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 hayır. Ona engelledim. Gitmezse kalesine Huh! Aa, bir tane şut. Bir tane vur. Hayır hayır. Kendi kaleme nasıl gol atabiliyorum? Hup hup hup. Ya çok iyi oynuyor ben ya. Bir, o bir maç kazandı, ben sıfır yani. Adam şu an üç gol. Şöyle vuruyorsunuz. Gel oraya işte. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu bir. Hop bu iki. Son anda kurtardı bizim kaleci. Hu! Burada. Uy. Anam. Uy. Uy. Nasıl kurtardım lan? Gidiyordum. Büyük kale yaptığım için. Teşekkürler. Ya. O kendi kalesine oradan bir tane gol atmış adam. Ben kendi kaleme öyle bir gol atamam abi. Sen nasıl atıyorsun öyle kendi kalene? Oy. Bir tane bu gol gitti baba. Aha. Aa, hayır hayır. Onu kendi kalesine yolladı. Kendi kalesine gol attı. Hop. Gel. Hayır. Ba. No. İki. Bir gol attım, bitiyor. Abi ben bu oyunda prolaştım ya. Bak ona vuruyorum. Şöyle bir kalk kendisine bir vuruş yapıyorum kaleye geçmesi için bir şans. Çünkü golü yiyor, diyor, yemedi. Geçti artık. Bir de elle sektirdim yani. Anca öyle yedi. Şimdi ne yapabiliriz? dört player bir versus dört yapacağım abi. Ya herkes bir Birine karşı. Şu an. Onun için ne alıyorum biliyor musunuz? Bunu alıyorum. Şimdi dur. Abi bakın ben ma mavi olanım. Hep her ama açık mavi. Şu mor mavi değil şu an. Şu an vuruyorum. Şu an çok garip bir kapışma yaşanıyor orada. Bir tanesi gitti, iki tanesi gitti. Tek tek kaldı. Ha dur, ben neden olduğunu böyle anladım. Switch diyoruz. Büyüklüğü easy diyor. Bunları da hard yaparsam okey. Şimdi asıl bir başlıyor. Selamun aleyküm. Bir tane birisi öldü. Bu savaş çok eğlenceli be. Oradan tren geliyor. Ona değen ölü. Ve ben değecektim az kala. Selamünaleyküm. Ama şimdi buradan salladık. Uh! Trenler gibi peşine. Çok eğlenceli abi. Sesim tam geliyor mu bilmiyorum. Abo o nasıl beni öldürdü? Aa, iki bot aralarında kapışıyor şu an. Aa, bu da öldü. Ya nasıl ölüyorsun sen ya? Hop şöyle yapıyoruz. Ya aslında şöyle garip bir şey var. Ayarlara tıklıyorsunuz. Burada değil, onu boş bırakın. Bunu yapıyorsun, şöyle havaya uçuyorsun. Bu instant konuyu da kapattığım zaman düşünce sadece canım azalıyor. Ölmüyorum. Böyle bir şey. Yani bakın şimdi ben buradan aşağı düştüğüm zaman canım azalacak şimdi. Bakın. Ama canım da götürüyor yine. İyice götürüyor canım. Oy. Ay var ya şöyle bir tane vursam hiçbir işe yaramadı. Bak. Aha onu da aşağıya attım. İkisi de öldü derken. Abi şimdi jump kick'te dedim ya. Bakın nereye kadar zıplıyorum. Normalde bak bu kadar, bu kadar zıplamıyorum ben. Şöyle bu kadar zıplamıyorum. Şöyle uçsak. Bir tane vursak kafasına. Selamun aleyküm. Bu gitti. Bu kırmızı geldiğinde işler bitiyor. Selamun aleyküm. Olmadı ya. Hop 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 hop. O öldü. Kafasını ya ne yapayım? Dur dur, şu an orası çok karışık. Ben orayı yalnız bırakıyorum. İyice ama aralarında saldırıyorum. Aa, benim şeyime bak, ne yaptı lan, çok iyi. Uy, çok iyi ha. Çok iyi. Şimdi bakıyoruz.
Selamun aleyküm. Bam. Abi işte bu kadar. Bir daha bile hareket ettiriyoruz yani. Hua! Dağı nasıl hareket ettiriyor? Kırpar kırpar. Selamun aleyküm. Azrail sopasını ne yapar? Diyecektim. Dikiyorum. Şöyle bakın. Şöyle yapıyoruz. Yani böyle kaldım abicim. Ben bir de şöyle yaptım mı? Aa bak arada böyle patlatıyor. Ne bizimki nerede ya? Bizimki nerede? Ona bir tane geçireceğim be. Bu az önce kırmızı attım tam kafasına. Aa çok az canı kalmış. Onu patlatacağım yani. Selamun aleyküm, ne oluyor? Gene başladı bizimkiler. Selam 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 selam. Abi ne oluyor? Uy, bacağına tam isabet. Burada zıplamak çok kötü ya. Bir anda herkes bir zıplıyor, bir anda iki, üç. Abi ama bura benim eğlenceli güzel. Uhu, ben ne kadar iyiyim lan sen. Hop. Bak geliyor kafasına gelmedi. Selamünaleyküm. Aleyküm selam, kaç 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 kaç. Yani şöyle kaçarım kaçarım, şurada uçarım. Şurada da uçarım. Hadi. Selamünaleyküm. Hiçbir şey yok. Uy, hayır. Hop. Hayır. Daha çok iyi vurdu az önce bana. Hoppa. Zinken bu. Tak tak tak. Çok iyi bu oyun. Ama durmadan zıplayıp durursak hiç işe yaramıyor işte. Birimiz birbirimizi vurması lazım da o beni vuruyor ya. Hop. Hayır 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 hayır. Dokunma gitme, orada dondurma var. O, o bize dağıtıyor bizi. Baksana nasıl yapıyor. Ama ona bir tane koydum yeşil. Selamun aleyküm, işte bu kadar. Ben bu kadar iyiyim bu oyunda. Ona ne oluyor? Ben araya girdim öyle. Bakın şuraya kadar gidiyorum ben. Hoppa. Anam dur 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 dur. Tam canıma gitti. Selamun aleyküm. Oy. Uhu. Abi ne oluyor lan? Tamam abi ben Kazanır. Şöyle şöyle bekliyorum. Selamun aleyküm bastım şeyi, videoyu. Şu an çok iyi gidiyorum. Bu son turumuz bu arada. yirmi dakika olmuş. Yani düşünün siz. Şöyle atlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ana ne oldu? Ben ne oluyor? Hoppa. Ay ay ay. Abo korktum ha. Hop. Gel. Gel. Yerleşti mi? Hayır yerleşmiyor. Çok güzel de gidiyor ha. Ben ona kırmızıyı yerleştirsem olur mu? Bam mesela. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bir görüşürüz.